Fethiye Koruköy Muhtarlığı'ndayız. Bu muhtarlığın bir özelliği var. Muhtar Nurettin Göztepe muhtarlık binasının altına bir kütüphane ve bilgisayar sistemi kurmuş. Burada hem öğrenciler hem de köylüler gelip kitapları okuyup ders çalışabiliyor ve internetten faydalanabiliyor.
Fethiye'nin Koruköy Mahallesi'nde muhtarlık görevini sürdüren Nurettin Göztepe, gönüllülük ve azmin bir eseri olarak köyünde kütüphane kurarak çocuklara ve köy halkına önemli bir hizmet sunuyor.
Sayın Muhtarım, şu anda muhtarlıktayız. Ee, buraya kütüphane kurmuşsunuz. Yine öğrencilerin ve vatandaşların yararlanması için bilgisayarlar var. Anlatır mısınız, neler söyleyeceksiniz?
Her şey gönüllülüğe bağlı ve sevgi e, ve akıbetinde, sevginin akıbetinde, azmin akıbetinde böyle eserler ortaya çıkıyor. iki bin on bir yılında muhtar oldum. Muhtarlıkta ilk hizmetim kütüphane. Sebebi nedir diye sorarsan, iki tane yayınlanmış kitabım var benim de. Bir tanesi iki bin yüz seksen dört Rakımlı Tepe, bir tanesi de Babadağ Günlüğü olmak üzere. E, şair dostlarım, arkadaşlarımla Fetav'da buluşurduk. Fetav'daki yazar şair arkadaşlarımızın da e, teşvikiyle ya bir tane köyüne kütüphane yapalım diyorlar idi. Bu arada köyümde çocuğun bir tanesi şahsı evime gelip ya muhtar amca benim dersim var, ders yapmak istiyorum dedi ve bilgisayarımı müsaade ettim, yazıcımı müsaade ettim. Tabii ki edecektim. Kim gelirse gelsin yardımcı olmaktır görevimiz. Ancak sonradan düşündüm ki bu çocuk derdini anlatıp geldi benden yardım istedi. Ya bir de derdini anlatamayanlar, bu çözümü bulamayanları düşünerek kütüphanenin e, Fetav'ındaki arkadaşlarımın da başta rahmetli Ünal Şöhret Dirlik hocamın da teşvikiyle burada kütüphane kurduk. O zamanki kaymakamımız Karatekeli e, dedi ki ilki başarısı muhtarım dedi. Ve başardık. Ufak da olsa güzel bir kütüphanemiz var. Üç tane bilgisayarımız var. İnternetimiz var. Yazıcısı var. Aktif bir şekilde çocuklara ve halka hizmet etmeye çalışıyoruz. Hala aktif bir durumda çalışmaktadır.
Evet, yan tarafta da bir oda var muhtarım. Doktor geldiğini söylediniz.
Evet, haftada doktor bir gün e, köyümüze geliyor. İlaç yazdıracak olan, doktorla görüşmek isteyen de yan taraftaki odamızda hizmet veriyor. İkinci katta muhtarlık binam var. Genişçe bir odamız var. E, çok geniş olmasa da. Cuma günü akşamları halk günü yaparız. Akşam toplanırız, vatandaşlar oturur, çay içer, sohbet eder, eğlenir, gülüşür. Hoşça vakit geçiririz. Böyle bir mekana sahibiz.